Günaydın. Yine güp güneşli bir günden merhaba. Sabah hiç modumda değilim şu an. Bir de buradan göstereyim. Şöyle. Şimdi yiyecek bir şeyler hazırlamam gerekiyor. Ama artık yani her gün işe bir şey götürmek o kadar zor ki. Ne götüreceğimi bilmiyorum şu an. Yeni uyandığım için canım hiçbir şey istemiyor. O yüzden hiçbir şey götüresim gelmiyor. Ama işe gittiğimde o kadar acıkmış oluyorum ki. Genelde yulaf götürüyorum bu arada. Bazen sandviç yapıyorum, yapıyorum ama genel olarak hep yulaf götürüyorum. Bakalım, karar verme sürecindeyim şu an. Nasıl olsa öğlen on iki gibi yiyeceğim için öğle, öğle yemeği niyetine de bir şeyler götürebilirim. O yüzden bulgur pilavı vardı daha önceden kalan. Bir de ton balığı var şöyle. İkisini yerim diye düşündüm. Evet, şimdi işe doğru gidiyoruz. İki aydır bu yolu her gün her gün gidip geldim. Çok da sevdim. Zaten yakın. Ama bisikletle gitmek çok keyifli oluyor. Bu arada elimde telefonla çekerken şu an aslında risk alıyorum. Çünkü bir polis falan görse ceza yiyormuşuz. Ama burası o kadar işlek bir yer değil diye. Bakalım, çekiyoruz ki daha önceki videolarımda da bunu çoğu kez yaptım. Şeyde de mesela kulaklıklı telefonla bir şey dinlediğinizde yine ceza alıyorsunuz. Yani telefonla konuşursanız, müzik dinlediğinizde değil de. Şimdi şuradan dönünce çok az kalıyor. Peki bu sonbaharın, ağaçların güzelliği. Ya kışı soğuğu hiç sevmem ama şu manzara açısından çok keyifli bence. Şurası da hastane. Öyle göstereyim dedim. Burası da sanayi bölgesi gibi bir yer yani. Hep böyle etrafta ofisler, fabrikalar var. Sakin zaten, böyle park yerleri çoğu zaman. Bu yolun sonunda bir patatçı var büyük. Ama zaten benim dükkana geldik bakalım. Bisikletimi park edeyim. Bugün niye bu kadar dolu bilmiyorum. Şunu, bunu da almazsam bu arada çalıp götürüyorlar. Kızaklı şeyler gibi. Evet. Bu anahtarı çanta almak zor oluyor, buraya taktım. Ve şimdi geçeceğim. Evet, şöyle kilitledik. Tamamdır. Yani kilit çok önemli çünkü geçen gün bisikletimi çalıyorlardı. Onu da size anlatacağım. Şöyle. Ya çok korkmuştum.
Normalde çok açmıyoruz ama bugün hava güzel olduğu için açtım. Sonra buraya gelip hem bilgisayarı açıyorum hem de şu ısıtıcıyı açıyorum. Güzel dediysek o kadar da değil çünkü. Ve aşağıdan o kadar keyifli oluyor ki böyle sıcak sıcak gelmesi. Burası da stüdyo. Niye söyleyemediysem. Bakın. Bunun bir adı vardı ama unuttum ya. Neydi? Cim, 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 cim değil. Neyse boş verin. Daha cuma günü burada çekim olmuştu. Ki her cumada olacak. Bu şekilde. Şunların falan kenarlarına yapıştırmasına yardım ettim. Onun dışında stüdyo kuruluydu yani. Yine burada üç kamera var. Zaten iki üç farklı açıdan çekiliyor. Çekilen her şey de şuradaki ekranda gözüküyor. Oradan işte hem e, atıyorum işte sunucu takip edebiliyor hem de kameraman takip edebiliyor. Evet, burada da yeşil. Yani bunu, burayı hiç kullanmadık, bilmiyorum o yüzden. Şu an arka olarak kullanıyoruz. Ekipmanlar falan var. Çünkü şu an yeşil ekrana ihtiyacımız yok. Niye konuşamıyorum ya? Yeni geldim ofise o yüzden. Öyle buradan da çıktık. Burası da ofisin geri kalanı. Burada da yayın yönetmeni oluyor genelde. Ee, başka kişi olmuyor. Çok nadiren geliyorlar iş varsa. Bunlar tuvaletler. Üst katta da işte menajerin odası var. Mutfak burası. Öyle. Buradan da şeye giriyoruz işte. O gösterdiğim stüdyo kısmına. Şimdi kahvemizi yapalım. Şunu içiyorum ama gün içinde birkaç tane içtiğim için yeşili de var, moru da var. Yeşil en ağırı sanırım. Ee, mor biraz daha hafif. Sarı da böyle şey, gold yumuşak içim gibi. Şöyle kaldırıyorum. Ya şunun kokusu var ya, yani bambaşka bir şey ya. Şimdi biraz kitap okuyalım. Yeah. Evet, yine bir sabah ofise geldim. Şu an saat erken. Hmm, o yüzden işe başlamadan önce bir kitap okumak istiyorum. Zaten şöyle kahvemi yaptım. Ve okumaya başlayabiliriz. Sabah ekrana bakmadan önce biraz böyle vakit geçirmeyi seviyorum. Tabii bunu her zaman yapamıyorum ama yaptığım günler bana daha iyi geliyor. O yüzden okuyalım bakalım.
Evet, bugün podcast havasında böyle bir mikrofona konuşmak istedim. Çünkü neden? Çünkü bugün son günüm. Ee, neredeyse iki ay oldu. Neredeyse değil, iki ay oldu gerçekten. Ne ara oldu, nasıl oldu, sayılı zaman gerçekten bu kadar çabuk mu geçer bilmiyorum. Yalnız mikrofon alınca insanın sesine bir şey olmuş, böyle pilot gibi oldu. Ee, bir de ofiste çalışanlar var, o yüzden de çok fazla e, sesli konuşmak da istemiyorum. Bu yola çıkarken ilk önce bir arkadaşımla beraber başvuru yapmıştık. Beraber geleceğiz sanıyordum. Sonra işte okuldan izin alamadı diyeyim yani. Hibe vermediler ve ona çıkmadı. O yüzden tek kaldım diye orada bir üzüldüm. Daha sonrasında buraya geldim. İki arkadaşım daha geleceğini öğrendim. Yani yine Türkiye'den üniversite bitiren bir iki kişi daha gelecekti. Dedim, sevindim, en azından hani beraber takılırız ederiz, bir şey de beraber deneyimleriz. Sonra beş altı gün sonra onların da vize alamadığını, gelemeyeceğini öğrendim. Dedim ki tamam Yasemin, bu yolda yalnızsın yani hani, ama bu kötü bir şey mi? Değil yani. Çünkü yalnız olduğunuzda da aslında yani bir şeyleri tek başınıza deneyimledikçe kendinize olan özgüveniniz artıyor tabii ki. İyi ki böyle bir yola çıkmışım, iyi ki böyle bir şey denemişim. Bir yüzünden ve şu anda da işte Erasmus evraklarını tamamlamakla meşgulüm. Hani e, başlarken tamamladığınız evrakları bir de son halinde son durum bildirimi gibi tamamlıyorsunuz. Bunları daha sonra sisteme yüklüyorsunuz. Türkiye'ye döndüğünüzde de pasaport giriş çıkış, yani yurda giriş çıkış belgenizi de eklediğiniz takdirde size bir anket yolluyorlar. Bu anketi doldurduğunuzda da, ay niye bu kadar hızlı anlatıyorsam, e, yüz, hibenizin yüzde yirmisi o şekilde yatıyor. Yani şu an hala yapıyor olanlar yüzde seksenini almış konumdalar. Ve travel planı yapıyorum işte ne yapsam ne etsem diye. Beni en çok yoran şey zaten travel planı gerçekten. Avrupa'da bir yerde yaşamanın, yaşamayı biraz tattım diyebilirim. Hani işe git gel, aynı zamanda ev işlerini hallet, alışverişini hallet, arkadaş ortamı edinmeye çalış. Hani yalnız başına başka bir yerde böyle bir şey yapmaya çalışmak bana farklı bir bakış açısı kattı diyebilirim. İş görüşmesindeyim şu an çünkü sanki. <laughs> Şu an bir İ K'sınız siz de. Ama hala içimde şey var ya, tamam buna da şükür, hani bu da güzeldi gerçekten ama hani neden bir e, öğrenim hareketliliği yapıp da, bakın bu arada ben bir estetik yapma, yaptırmak isteseydim, hakkım olsaydı şunu istiyordum bakın. Çok fazla değil, benim gözlerim aşağı düşük. O yüzden şöyle bakın ne kadar fark ediyor, bak bak. Ne diyordum? Hı, öğrenim hareketliliğini tabii ki denemek isterim. Çünkü daha uzun bir süre ve daha öğrencisiniz. Şu an biraz daha sorumluluk sahibi olmak durumundayım. Hatta şu an dönünce iş güç bunları bile yavaştan düşünüyorum. Ama Her şey vaktinde. Onu da dönünce düşünürüz diyerek geçiştireceğim şu an kendimi. Bitti işte. <laughs> Ya bir şey, ben bunun için gerçekten geçen yıl Aralık ayında kabul aldım galiba, düşünün. Ama ondan sonra tekrar yani başka yerlere mail atmaya devam ettim. Çünkü dedim ki belki daha iyi bir yer, belki başka daha hoşuma gidebilecek bir yer olabilir. Çünkü her zaman dahası vardır. Ama biraz elinizdekiyle yetinmeyi bilin. Yani hep daha iyi aramak insanı yoruyor. Ee, o zamandan başlayan bir süreç. Mayıs'ta randevu alabildim. Yani Mayıs'ta Temmuz ayı için randevu alabildim. Ki o kadar o kadar ay uğraştım. Temmuz ayında gittim, evrakları teslim ettim. Ağustos'un sonuna doğru, yani ortasının sonuna doğru e, vize aldığım haberi geldi. Yani çok uzun bir süreçti. Şu an şey gibi hissediyorum, işte sarma sarmışım sarmışım iki dakikada bitmiş gibi hissediyorum. Ama tabii ki öyle değil. Yani her saniyesine değermiş. Bir on aylık süreçten sonra üç aylık bir Schengen vizem olmuş oldu ama bunu hani şey açısından da bakmak lazım. Daha sonraki vize başvurularında evet bu kız Schengen almış işte böyle ülkelere giriş çıkışı var açısından iyi bir iyi bir etki bırakacağını düşünüyorum. Bugün böyle neler yapıyorum diye çok hafif geçeceğim. Zaten çok yoğun, hiç yoğun değil. Ee, ve evden taşınma sürecim yine nefret ediyorum. Yani ben artık valiz yapmaktan, valize sığmak zorunda olmaktan nefret ediyorum. Ya da valiz yaparken bir şeylerden vazgeçmek zorunda olmak. <sighs> Neyse, en azından valiz hazırlama sebeplerim var. Valiz hazırlamak için güzel sebeplerim var diyerek kendimi motive edeceğim. Şimdi gidip kahve yapacağım. Oradan da bilgisayar başına geçip artık ufaktan işe başlayacağım. Bu mikrofon olayını sevdim. Acaba bana verirler mi giderken? <laughs> Kapağı bunu koyayım şöyle. Bu arada şey tripodumu getirmediğim için çok güzel ayarlayamadım. Ee, pişmanım. Bu konuda pişmanım ama olsun. Günümün devamını izleyin. Tam işe geçecektim ki çalıştığım gazetenin yeni bir sayısı çıkmış. Bu ay sayısı. Ben aslında haberde çalışıyorum ama Manşet gazetesinde de yayınlar yapıyorum. Bu gösterdiğim röportajları da zaten yazmıştım yani. Başka bir röportaj yapmış. Ben onları yazıya dökmüştüm. Ve bu o kadar uzun sürüyor ki arkadaşlar. Yani yarım saat röportaj oluyor ama yazması bir iki gün sürüyor. O yüzden genelde Word'un dikte özelliğini kullanıyorum bu röportajlar için. Ama o da genellikle yanlış çeviriyor. Özellikle yabancı kelimeler olduğunda falan. Diğer e, uygulamalar ise paralı. Yani premium kullanmak gerekiyor. Onda tabii ki para vermiyorum. Bakın bu benim gittiğim bir program zaten. Türk öğrenciler de vardı. beş C E O ile buluştular ve en güzel kısmı geliyor şu an. Ne olabilir? Ben gazeteye çıkmışım arkadaşlar. Şurada solda netleyebilmişim. Evet, netlemiş. Bu networking kısmındaydı. O konferansın ara kısmında çekim yaptıktan sonra iş adamlarıylaydık.
Geri kalan röportajlar da bu şekilde. Ya insanın kendisinden olan röportajları, kendisinden çıkan şeyleri görmesi çok güzel. Bu da Marina'da daha önce çektiğim e, bizim menajerin restoranı. Ve bu gazeteyi bir hatıra olarak alıyorum. Saklayacağım. Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? E, gazete sayısı basıldığı için şu an böyle belli yerlere dağıtmaya gidiyoruz. Hem gazeteyi tanıtmak amaçlı hem de işte kıymet veriyoruz hani size buyurun gazetemizi okuyun gibi ve on on iki yer gezecekmişiz sanırım. Ben ilk defa çıkıyorum. Kemal Hanım var yanımda, o da Azerbaycanlı. O biraz hasta olduğu için dağıtıma ben çıkacağım. Bakalım nasıl olacak hiç bilmiyorum. İşte girip merhaba böyle böyle falan filan anlatacakmışım. Çok spontane gerçekleşecek. Yani son gün ve bunların denk gelmesi şaşırtıcı oldu ama bakalım. Çok eski zaman gibi hissettim. Böyle hani dizilerde gaz- gazeteyi böyle bisikletle giderken çocuklar kapıya atıyordu ya, öyle hissettim. Ama tabii ki benimki öyle olmayacak işte. Genelde çünkü iş yerlerine gideceğim ve hani merhaba işte gazetemiz var, okumak isterseniz diye buraya bırakıyorum falan filan özelinde gerçekleşecekmiş. Asla da konuşamıyorum. İnşallah onların karşısında böyle olmam. Ve cildim kötü duruyor. Aa, şuradaki kara bulutlara bakın. Neyse. Öyle. Normalde ben yarın taşınacaktım. Sonra Cuma'ya aldım. Çünkü kargom Cuma günü buraya gelecekmiş, bir tane kargom. İyi ki de öyle yapmışım. Çünkü akşam burada yine işim varmış. Hadi bakalım. Az önce bir tane camiye bıraktım. Şimdi şu markete bırakacağım. Evlere hizmet ya. Var mı böyle bir şey? Ve yolun güzelliği. Her yerin güzelliği. Gidelim bakalım. Gerçekten yol çok güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Ya böyle arabadan indin gazete bırak. Böyle bir şey iş şu an. Ve daha o kadar yer var ki. İkincisindeyim. Bakalım nasıl bitecek. Bu sefer de camiye atmaya geldim arkadaşlar. Ya böyle ortak noktalara atıyoruz işte. Hem gazete tanıtılsın hem de şey diye. Ama bakayım burada içeri mi atmam gerekiyor, nereye atmam gerekiyor bilmiyorum. Kapı da bayağı iyiymiş. Şöyle içeride masa var dediler. Yes, burası. Buraya bırakıyorum.
Ve galiba bir şey vaktine denk geldik ve çıkıyorum. Hop hop hop. Gidelim bakalım daha kaç nokta var. Bugün hiç böyle bir şey yaşamayı beklemiyordum ya. Güzel güzel çekim yaparım diyordum. Yes. Şimdi de avukatlık bürosuna geldik. Buraya bırakacağım. Şimdi şuradan oliebollen almaya gittik. Böyle mi söyleniyor bilmiyorum. Gittik derken e, yani yanımdaki arkadaşım gitti. Ben gazetelerle beraber oturuyorum burada. Hollanda'nın tam bu mevsimleri hani Starbucks için pumpkin spice gibi düşünün. E, Hollanda'da da oliebollen mevsimi olarak geçiyor. Her yerde böyle standlar açılıyor. Az önceki gazete dağıtırken de görmüştüm. Ee, böyle aslında ne var biliyor musunuz? Şerbetsiz lokma gibi e, dokusu falan da ama şekerli bir şey. E, o şekilde ben bekliyorum. Yolda giderken böyle bir şeyler atıştırmayı çok seviyorum. Keşke kahve de alsa. <laughs> Neyse. Görüşürüz bakalım. Bunu ben ilk defa deneyeceğim için.
Sadece yeni yılda yapıyor bunlar. Bunların meşhur.
Bunlar da daha önce içini gezdiğimiz küp evler. Rotterdam videosundan içlerini de izleyebilirsiniz. Artık son yer. Şu gazeteyi de bırakıp gitmek istiyorum. Bir on iki tane yer falan gezdik galiba. Ve bıraktım. Şimdi ofise geri dönme vakti. Arabada bekliyor, bekliyor. Beni İnbin çok görüyor arkadaşlar. Ofise geldik. Zaten saat geç olmuştu. O yüzden bize fazla durmadık, kapattık ve çıkıyoruz. Hava bayağı kararmış. Ve zaten biraz da yağmurlu. Hafif çiseliyor. Ben de işte ofisi kapattım zaten. İşte gazete dağıtımı falan derken evrakları tamamlayamadım bile. Ee, şu an geçiyorum. Şöyle döneyim. Biraz da acıktım. Ama yediğim oliboliler biraz karnım tutuyor. Şöyle biraz şapkadan dolayı dönsem bile gözükmüyor zaten.
Yine bu sokaklar, bu yollar. Evet, kapanışı evde yapacağım zaten. Evet, işten geldim, yemeğimi yedim, bir şeyler içtim. Şimdi balkondayım. Bu balkonu da çok seviyorum. Size gün batımını göstermeyi çok isterdim ama bugün hava o kadar kapalıydı ki herhangi bir güneş yoktu ki batsın. Hatta şu arkamda güneş enerjisiyle çalışan bir çiçek var şu. Işıkları yanıyor. O bile e, şimdiden söndü. Şöyle manzaram var. Göstereyim. Bakın şurada da e, tel var. Fark ediyor musunuz bilmiyorum. Bu tel e, şey için, kuşlar için. Çünkü burada çok fazla kuş, martı falan böyle girip e, mutfağınızdan bir şeyler alabiliyor ki pencere açıkken de daha önce mutfağa girmiş, yani ev sahibi öyle demişti. O yüzden e, bu teller var. Yani evde kedi olduğundan falan değil. Çoğu evde de bunlardan görebilirsiniz. Şu an çok sakin, sessiz, güzel bir gün oluyor. Bunu da vlogu kapatmak için e, açtım şu an. Vlogu kapatmadan önce de e, dedim ki burada iki ayda yaşadığım en iyi, en kötü, en ilginç şeylerden bahsedeyim. Yani bana en iyi hissettiren şeylerden falan. Öncelikle iyiden başlayayım. Yani bana deneyim olarak hem stajda hem e, Rotterdam'da deneyim olarak bahsetmek istediğim iki şey var. Birincisi e, sanırım şeydi, parlamentoya, meclise röportaja gitmemizdi. Bu röportaja gitme olayını ben çok sevmiştim. Çünkü ya çünkü başka bir ülkenin meclisine gitmek, e, oradaki meclisteki birileriyle görüşmek başka hissettiriyor bence. Ve bunu deneyim olarak elde etmek, yani Türkiye'de bile bir milletvekili bir mecliste röportaj yapamamışken başka bir ülkede bunu yapabilmek bana gerçekten güzel bir deneyim oldu. Onun dışında e, şey de çok iyi hissettirdi. T R T Türk için bir stüdyo çekimi yapılıyor ve o stüdyo çekimlerine dahil olmak bana çok iyi hissettirdi. Farklı farklı ülkelerden, işte Fransa'dan, Belçika'dan insanlar geliyor. Bunlar da Türk bu arada ama atıyorum biri kamu politikaları uzmanı, biri işte doçent, doktor bir şeyler. Bunlarla beraber bir yayın yürütmek ve o yayının kamera arkası, süreç nasıl ilerliyor, kaç kamera var ve nelere dikkat ediliyor, bunu görmek çok iyi hissettirdi. Yani güzel bir deneyim oldu diyebilirim benim için. Çünkü hayat işte bir çekime katıldım diyebilirim. Bunlar iyi hissettiren yanlarıydı. Kötü olarak da geçen gün başıma geldi. Arkadaşlar bisikletimi çalıyorlardı. Yani gerçekten iyi dayandım bu arada. İki ay boyunca başıma gelmedi. Ama şu son bir hafta içinde başıma geldi maalesef ki. Bisikletimi ben bir A V M'nin e, bisiklet park yerine bıraktım. Kilitledim. Hem tekerleğinden hem de seyyar kilidi var. Onunla beraber demire kilitledim. Bisikletim elektrikli olduğu için de bir tık daha e, çalınması tercih edilen bisikletler kategorisinde maalesef ki.
Öyle kilitledim. Bir iki saatlik işim vardı. İşimi hallettim. Çıktım. Anahtarı takacağım. Çevirip açacağım. Anahtarı zor taktım. Çeviremiyorum. Ne yapacağım bilemedim. Sonra bu işte bisikleti aldığım, e, tanıdığım diyeyim bir abi vardı. Onların dedim böyle böyle bir sorun yaşıyorum. Ne yapabilirim? O da dedi ki bir tane yağ bulman gerekiyor. O yağı sık bol bol. O yumuşatır. Sonra işte e, A V M'ye geri girdim. Allah'tan kapanmış durumda değildi. Kapanmış durumda olsaydı bilmiyorum. Gerçi yağı aldım. Sonra orada da benim daha önceden çalıştığım bir restoran vardı. O restorana gittim, böyle böyle bir sorun yaşıyorum. Siz daha önce böyle bir sorun yaşadınız mı? Ne yapabilirim? Ya da sizde böyle bir alet bir şey var mı? Ee, onlar da yok dedi ama sağ olsun oradaki çocuk benle geldi. İşte o yağı aldık, sıktık ettik. Hala açılmıyor yani. Bir çaba faydasız. Sonra bisikleti orada bırakmak zorunda kaldım. Çünkü yapmam gereken tek şey ertesi gün başka bir yere gelip o demiri kırdırmaktı. O bisikletin kilidini kırdırmaktı. Çocuk sağ olsun, ya çocuğun bisikletinin arkasına bindim. Hatta bunların videoları falan da var. Belki aralara koyabilirim. Çocuğun bisikletinin arkasına bindim ve şeye gittik işte. Ee, çocuğun evine gitti ilk önce. Çocuğun ev, evi daha yakın olduğu için. O bana dedi ki ben de eve kadar gidelim. Bisikleti sana vereyim, sen oradan sonra devam et. Hani ertesi gün gelmez, sıkıntı olmasın. Sağ olsun böyle bir şey yaptı. Çünkü çok samimi de değiliz. Ee, çocuk bisikletini bana verdi. Nasıl bir güven bilmiyorum. Ben de işte anahtarını falan ona verdim. Sonra dedi ki ben de yarın sabah işte arkadaşımı getiririm. E, bisikletçi arkadaşımı. Açtırırım dedi. Ben de tamam dedim. Ertesi gün oldu işte saat iki üç oldu. Ben staja gittim tabii, staj devam ediyor. Çocuk sonra işte beni aradı. Ben de bunu açtıramadım. Sen gel bu anahtarı al. Restorana bırakıyorum. Daha önce çalıştığımız restorana. Ben sonra çocuğun bisikletiyle gideyim derken dedim ki çocuğun tekerleği inmiş. Şişireyim. Bizim kilerde depoda da pompa vardı. Ben şişirmeye çalışırken daha çok indir onu. Dedim neyse yolda gideyim bir bisikletçi bulurum. Bisikletçiye gittim. Ee, bisikletçi dedi ki yani pompa var vereyim şişir. Dedim var ol abim sağ ol. Pompayla şişirmeye çalışıyorum. Şişiyor sonra iniyor. Sonra işte dedim e, bir problem mi var falan, neden böyle? Adam dedi, dedi ki bu patlak dedi. Ama dene dediğim şu, o da şey tekrar şişirdi. Hani hiç o sibop kısmına falan bakmadı. Neyse işte. Ve bu arada yol üç buçuk kilometre falan. Çocuğun bisikleti zaten elektrikli bisiklet değil. Ben zaten zorlanıyorum. Bir de tekerleği patladı ve yolda giderken yani. Ben sonra yarı yürüyerek, yarı bisikletle bir şekilde gittim. Çocuğa dedim ki bak dedim hani istiyorsan yaptırabilirim. Şu an bu bendeyken oldu hani bu tekerlek olayı. O dedi ki benim arkadaşım zaten bisikletçi, o onu halleder falan dedi. Emin misin? Eminim dedi. Ben de okey dedim. Çünkü zaten bir tekerleği yaptırmak yetmiş beş euro arkadaşlar, bisiklet tekerleği.
Neyse ben yine bir güçlükle gittim. Çocuğun bisikletini bıraktım o park yerine. Ee, çocuk da bu arada bana bu benim beşinci bisikletim diyor. Diğer dördünü çalmışlar arkadaşlar. Saçmalık yani. Üç tane bisikletçiye gittim. Onlara anlatıyorum. Onlar diyor ki bisikleti buraya getirmen lazım. Ya zaten oraya getirebiliyorsam eve götürürüm bisikleti. Bisikleti yerinden oynatamıyorum ki. Stajdaki menajerimi aradım. Böyle böyle bir durum var. Ben dedim şu an çaresizim yani ne yapacağım? Bir gece de bisiklet orada. Bir de şey diyenler oldu. O bir gece bisiklet orada bekledi ya. Ee, işte orada o kilidi kurcalayan bekliyordur. Sen gidince tekrar kilitle oynar ve o bisikleti götürür. Zaten içim rahat değil. Sonra işte sağ olsun da bir tanıdığı vardı. İşte bizim yayın yönetmeni var. Yayın yönetmenin bir tanıdığı var falan. O da demiş ki işte e, bisikletin buraya gelmesi gerekiyor. Sonra biz artık bisikletçiden vazgeçtik. Dedik ki demir kesme aleti olan herhangi bir insan var mıdır acaba? Sağ olsun biri varmış. Ee, onun da bir tanıdığı. Mustafa abim. Buradan selamlar Mustafa abime. Türk Türk'ü. O geldi sonra işte motoruyla. Sağ olsun bir demir kesme şeyi aleti böyle bildiğiniz. Bu şey çıkaran var ya, adını bilmiyorum. Elektrik testere mi diyorlar. Kıvılcım falan çıkarıyor. Onu da belki koyarım yine. Onunla kesti sonunda ve e, yani tamam bisikletim kilitsiz kaldı ama halloldu. Sonra onunla beraber işte bisikletçiye gittik. O bisikletçi de bu arada Türkmüş. Yani ben o kadar İngilizce uğraştım derdim anlatmaya. Türk olduğunu söylese abim rahat rahat anlaşırdık. İşte yeni kilit için de bu arada elli beş euro falan dedi. Yani ben o kadar plan yapmaya çalışırken o kadar durduk yere bambaşka fiyatlar çıkıyor. Neyse tabii o gün tüm planlarım alt üst oldu o hafta için. Çünkü kilidi halledemeden başka bir yere gidemiyorum. Çünkü bisikleti bırakamam falan filan. Velhasıl kelam böyle bir olay yaşamış oldum. Şu ana kadar yaşadığım en kötü olay da bu diyebilirim. En kötü günümüz de böyle olsun da diyebilirim. Çünkü canıma gelmedi ve malım da aslında yine bana kaldı yani. Bir sıkıntı yaşamadım. O şekilde manzaramı da zaten gösterdim. Ben bir de böyle mesela burada şu an taşınacağım, işte eşyalarımı falan toplayacağım. Büyük ihtimalle giderken de üzüleceğim. İlk başta geldiğimde burası ne kadar küçük bir oda, burada nasıl yapacağım falan diyordum. Yani benim de öyle dediğime de bakmayın. Ben dört beş yıl küçücük yurt odasında dört kişi kaldık yani. Çoğu Türk genci gibi. Ee, ama insan yine de hani şey diyor, Hollanda'ya geliyorum başka bir şey bekliyorsun falan. Tabii ki öyle bir şey yok. Yani Avrupa'ya gelince al bu. İnsanlar biraz öyle düşünüyor. Avrupa'ya gelince al bu senin euroların, bu da senin paran, hani gez dolaş gibi bir durum da yok arkadaşlar. Ee, ne diyordum? Yani ama şu an buraya da mesela o kadar kabullendim ki, o kadar rahat geliyor ki, atıyorum işte bazı tanıdıkların evi var böyle daha lüks şey falan ama burada ettiğim rahatı orada edemiyorum. Yani gerçekten başkalarının villasındansa kendi kulüben bile daha güzel. Çünkü o sana ait. Çünkü senin kuralların, çünkü senin hayatın, sana dair bir şeyler. O yüzden bu videoyu da şey diye kapatmak istiyorum. Bence evini bulabilmiş olanlara değil de olduğu yeri evleştirebilenlere. Bu hayat daha aşılabilir, daha yaşanabilir belki, bilmiyorum. Niye böyle şu an bu topa girdim onu da bilmiyorum ama böyle konuşmak geldi işte son günüm olduğu için. Duygusallaştım galiba.
Size son kez manzarayı göstererek Rotterdam'a, anılarıma ve bu staja veda edeceğim. Şu an tel daha net gözüküyor ya. Şöyle yapsam da mı? Böyle net gözükmüyor. Manzaram da bu şekilde. Burada da çiçeklerimiz var. Şurada da odama geçiş.